Bilim severler merhaba. Bu hafta Formula 1 araç tasarımının nasıl yapıldığını konuşacağız. Konuğum Formula 1 aerodinamik mühendisi Emel Çankaya olacak. Arabaların daha hızlı gitmesi için farklı tasarımların yapılış aşamalarını ve bilinmeyen yönlerini konuşacağız. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden öğrenelim. Formula 1 araçları nasıl tasarlanıyor?
Araçları aşama aşama tasarlıyoruz. Öncelikle ben özel bir software var, bizim software'imiz var. Orada ben araçları, yani aracı değil de tüm aracı değil, ben sadece arka kısmında çalışıyorum aracın. Oradaki parçaları tasarlıyorum. Daha sonra bunu tasarladıktan sonra bunun hani bu parçanın araca nasıl bir şekilde hız katacağını hesaplamak istediğimiz için simülasyondan geçiriyoruz bunu. Bu sadece bilgisayar üzerinden oluyor öncelikle. Burada da simülasyonda ne yapmaya çalışıyoruz? Araç, gerçek aracın hani gerçek pistte yol üzerinde giderken gittiği hani hızı ölçmeye çalışıyoruz. Hani simülasyonda da bunları yapmaya çalışıyoruz. Burada iyi hani bir hani veri alırsak, hani hızlandırıyorsa aracı, rüzgar tüneline yolluyoruz parçaları orada test etmek için. Rüzgar tünelimiz bizim Almanya'da. Orada ne yapmaya çalışıyoruz? Orada yine aynı şekilde parçayı araca takıp işte hızı ölçüyoruz. Hani bunun araca kattığı hızı ölçüyoruz. Bunun içinde araçtaki hani downforce dediğimiz hani aracı yere çeken kuvvet. Çünkü bu hani yolda giderken çok önemli. Yoldan hani yolda kalabilmesi için aracın. Ve sürükleme kuvvetini de ölçüyoruz. Bu şekilde de hızını ölçüyoruz. Buradan da iyi veri alırsak, yani aracı hızlandırıyorsa bu parça, piste yolluyoruz parçayı. Orada tekrar işte ölçümler yapıyoruz. Orada da aracı hızlandırıyorsa araçta kalıyor artık. Onunla da yarışıyoruz yani parçayla.
Amaç sadece hız mı?
Evet, yani en hızlı araç olmak istiyoruz yarışları kazanmak için ve evet, amaç sadece hız. Ve tabii ki de güvenlik de önemli. Ama bu zaten FIA tarafından bize belirtiliyor, bazı parçalar mecburen parçada, araçta olması gerekiyor. Ama bizim için evet, amaç sadece hız, kazanmak istiyoruz çünkü.
Güvenlik açısından peki neleri geliştiriyorsunuz?
Neleri geliştiriyoruz? Mesela Halo denen bir parça var. Pilotun etrafında oluyor bu. Bu mecburen her araçta olması gereken bir şey. Bu FIA tarafından hani kuralları belirleyen kurum diyelim. Onlar tarafından Hani bize belirtiliyor hani bunu yapıyorsunuz diye. Ve bunu işte biz tasarlıyoruz. Bunu aerodinamik hale getirmeye çalışıyoruz. Çok sürükleme kuvveti olmasın diye mesela. Bu halo pilotlar için önemli. Mesela kaza anında veya kaza olunca bunlar pilotları korumak için var bu halo. Yoksa mesela o olmasa bazı hani kazalarda gördüğümüz gibi pilotlar için çok kötü olabilir. Mesela vefat edebilirler. Ama bu gerçekten koruyor pilotları.
Peki son yıllarda Formula 1 yarışlarında bu kullanılan yani araç tasarımlarında özellikle neler değişti?
Mesela bu seneki araç tamamen değişik yani geçen seneki araçtan. Bunu FIA yine işte kuralları belirleyen kurum. Onlar da belirledi. Bunu neden yapmak istiyorlar? Araçlar hani mesela bilmiyorum Formula 1 yarışını izliyor musunuz ama genellikle önce iki tane takım geliyor. Mercedes, Red Bull. Onun arkasında da diğer takımlar. Ve arada bayağı büyük bir fark var diyelim. Bu fark küçültmek için hani daha heyecanlı yarış olması için araçların tasarımını değiştirdiler. Mesela bunlardan biri ön kanat, onu basitleştirdiler. Ve arka tarafında da mesela diffuser dediğimiz parça hani ve floor dediğimiz parça, bunlar en çok hızı katıyor araca. Bunlar değişti. Neden? Çünkü hani temiz önde bir araç giderken mesela siz önde gidiyorsunuz, arkanızda bir araç var. Arkadaki araç öndeki aracın kirlettiği havadan dolayı hızlı gidemiyor. Bu kirli havayı azaltmaya çalışıyor FIA. Hani araçlar birbirini geçebilsin diye. Bundan dolayı da işte parçalar hani diffuser ve floor bunlarda değişiklik oldu. Bu kirli hava yukarıya gitsin diye, arkadaki aracı etkilemesin diye mesela. Bu tür değişiklikler oldu. Hani araçlar birbirini geçebilsin daha kolay şekilde diye. Çünkü normalde virajlarda birbirini geçmek çok zordur mesela bundan dolayı. Çünkü virajlar çok işte downforce, yere çeken kuvvet lazım aracı. Yoksa işte virajdan hızlı gidemiyor. Bu normal düz yolda daha, daha çok önemli değil mesela. Bu normal düz yolda sürükleme kuvveti daha önemli. Onu azaltmak daha önemli. Çok downforce'a gerek kalmıyor. Ama virajlarda downforce, işte yere çeken kuvvet çok önemli. Araç virajda kalabilsin diye.
Araçları yaparken yani tek bir araç için mi yapıyorsunuz yoksa yaptığınız bu ürünler kabul edildikten sonra başka araçlar için de kullanılabiliyor mu?
Yani bazı konseptler Normal araçlar içinde kullanılıyor. Mesela McLaren'ın road car spor arabaları var. Onlar için de bazı konseptler kullanılıyor ama tabii ki de aynı şekilde değil. Çünkü onlarda estetik daha önemli. Bizde estetik bu kadar önemli değil. Ama bazı konseptler evet onlarda da kullanılıyor. Veya işte önceden McLaren Applied Technologies vardı. Bunlar bizim ürettiğimiz bazı konseptleri başka firmalara, mesela araç üreten firmalara satıyorlardı. Artık bu yok bizde, bunu sattık bu alanı. Ama kendi automotive sektörümüzde bazı konseptleri kullanılıyorlar.
Şimdi Formula 1 yarışlarını izlerken işte sonuçlandığı zaman hani işte şunu değiştirelim, bunu şöyle yapalım diye bir fikir değişikliğiniz oluyor mu? Ya da bir şuna dikkat edelim, bir sonrakinde tasarımında şunu yapalım dediğiniz oluyor mu?
Evet, her yarış sonrası pilotlarla zaten görüşüyoruz. Hani onlar bize feedback veriyor, nasıl neyin iyi gittiğini, neyin iyi gitmediğini, neye ihtiyaçları olduğunu mesela. Sonra biz de ona göre araçta değişiklikler yapıyoruz mesela tasarımda da. Mesela atıyorum işte virajlarda aracın iyi olmadığını söylüyorlar. Biz de işte virajda ne gerekiyor? Downforce. Onu daha çok işte yükseltmeye çalışıyoruz. Daha çok downforce bulmaya çalışıyoruz. Veya atıyorum düz yolda hani yavaş gidiyoruz diyorlar. O zaman ne önemli? Sürükleme kuvvetini azaltmak önemli. Daha çok onun üzerinde çalışıyoruz. Yani ne olduğuna bağlı. Ama sürekli pilotlarla konuşuyoruz evet her yarıştan sonra. Ona göre de işte tasarlıyoruz aracı.
Hani bu defa yaptık ve evet bu gayet mükemmel oldu. Hani bunun bir üst seviyesi daha olamaz, hani geliştirilemez denilen bir nokta var mı? Yoksa sürekli yeni bir şey bulunuyor mu?
Yok. Evet, sürekli yeni bir şey bulunuyor. Sürekli hani yeni bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Sürekli hızlandırmaya çalışıyoruz. Ve bir şekilde sürekli bulunuyor. Evet, bazen hani bazı şey sürekli hız bulamadığımız anlar oluyor. Düşünmek zorundasın. Çünkü bazen hani mesela ben dediğim gibi sadece arka kısmında çalışıyorum aracın. Ve sadece benim düşüncelerim olduğu zaman her şeyi ben başka fikir üretemiyorum mesela. Bazen çok konsantre oluyorsun bir şeye. Ama o zaman da işte diğer takımlardan aracın ön tarafındaki çalışan arkadaşlarımızla mesela fikir gelebiliyor. Onlar fikir üretebiliyor. Mesela şunu denedin mi? Biz ön tarafında bunu denedik. Hiç düşündün mü diye. Biz de işte o şekilde daha çok yeni parça, daha hızlandırıcı parça aracı, yani araca hız katan parça buluyoruz.
Peki kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
Ben öncelikle lisansımı Hollanda'da yaptım. Delft Teknik Üniversitesi'nde havacılık ve uzay mühendisliği okudum. Sonrasında yüksek lisansımı yine Hollanda'da yaptım. Aynı üniversitede, Delft Teknik Üniversitesi'nde. Yine havacılık ve uzay mühendisliğinde. Ama aerodinamiğe daha çok yoğunlaştım. Zaten tezim de aerodinamik hakkındaydı. Tezimi ama Amerika'da yazdım, MIT'de. Bir yıl oraya gittim. Sonra tekrar Hollanda'ya döndüm bittikten sonra ve Formula 1'de iş aramaya başladım. Ama bu çok kolay olmadı. Çünkü birkaç defa başvurdum, işe alınmadım. Sonra B planına ihtiyacım vardı. Çünkü hani bir şey yapmadan olmaz. Bankada iş buldum, çok alakasız. <laughs> Bir süre bankada çalıştım, 2,5 yıl. Sonra tekrar denedim Formula 1'i ve bu sefer oldu ve 2019'dan itibaren McLaren'de çalışıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bugün sizinle Formula 1 araçlarının tasarımı hakkında bilinmeyenleri konuştuk. Umuyorum ki yakın zamanda gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.